Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden konuları tekrar etmeye devam ediyoruz. Bugünkü ünitemiz basınç. Basınçta bir önceki videoda sıvı ve katı basıncını işlemiştik. Bu videoda ise gaz basıncı ile devam edeceğiz. Gaz basıncı ne demek arkadaşlar? Gazlar içinde bulundukları kaba ve yüzeye basınç uygularlar. Bulundukları kabın her yerine basınç uygularlar. Sıvılar nasıldı? Sadece temas ettiği yüzeye basınç uyguluyorlardı. Gazlar ise bulundukları kabın her yerine basınç uygularlar diyeceğiz. Bu önemli. Bakalım, bakın her tarafına basınç uyguluyorlar arkadaşlar. Gazlar da sıvılar gibi akışkandır diyeceğiz. Gazları sıkıştırabiliyoruz ama sıvıları sıkıştıramıyoruz demiştik. Devam edelim. Açık hava basıncı. Açık hava basıncı neydi arkadaşlar? Dünyayı çevreleyen gazların oluşturduğu basınca atmosfer basıncı diyeceğiz arkadaşlar. Ve bu açık hava basıncını bulan bilim insanına ise Torricelli diyoruz. Bu sorularda karşımıza çıkar. Bu Torricelli açık hava basıncını ispat etmek için bir deney yapıyor. Ve bu deneyi deniz seviyesinde 0 santigrat derecede eline bir civa alıyor. Civayı bir kabın içerisine koyuyor ve içine cam tüpün içini doldurduğu civayı ağzını kapatıyor. Daha sonra bu cam kabın içerisine getiriyor, ters çeviriyor ve belirli bir dengeye geldikten sonra şuradaki tıpayı açıyor arkadaşlar ve boşalmasını bekliyor. İçindeki civanın tamamının cam kabın içerisine boşalmadığını görüyor. Bunun sebebini ise açık hava basıncıyla açıklıyor arkadaşlar. Tamamı neden boşalmıyor bu kabın içerisine? Çünkü atmosfer basıncı bu cam kabın yüzeyine şu şekilde arkadaşlar bir basınç uyguluyor. Bu basınçtan dolayı cam kabın içerisindeki tüm civa bu kabın içerisine dökülmüyor arkadaşlar. Bunun karşılığında açık hava basıncı vardır diyor. Ve bu açık hava basıncını 76 santim civa olarak ölçüyor arkadaşlar. Demek ki deniz seviyesinde ki açık hava basıncı 76 santimdir diyebiliriz. Peki bir notumuz var arkadaşlar. Civa seviyesi nelere bağlı değildir? Cam borunun kalınlığına ve şekline bağlı değildir diyeceğiz arkadaşlar. Yani bu cam boruları şeklini değiştirsek, yatay ya da eğik bir şekilde koysak da çıkan sonuç yine 76 santim olacak. Nerede ölçersem deniz seviyesinde Ve 0 derecede ölçüm yaparsam arkadaşlar. Bunlar önemli. Devam edelim. Az önce ne dedik? 0 derecede ve deniz seviyesinde 76 santimdir bu açık hava basıncı dedik. Peki bir dağın zirvesine doğru çıkarken bu basınç nasıl değişiyor? Değişmiyor mu yoksa? Değişiyor arkadaşlar. Açık hava basıncı yükseklere çıkıldıkça azalır diyeceğiz. Açık hava basıncı deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça azalır diyeceğiz arkadaşlar. Bu görsel çok önemli. Deniz seviyesinde 76 santim diye göreceğiz. Yavaş yavaş aklınıza yazın. 70-60 diye kodlayın arkadaşlar. Soruları mutlaka doğru yaparsınız. 70 ve 60 yazdık ya arkadaşlar. İşte bu ölçülen civa seviyesi. 70 santim civa, 60 santim civa ölçülür diyeceğiz. Devam edelim. Torricelli bu deneyi civa ile yapmıştı. Neden civa ile yaptı? Çünkü civanın yoğunluğu çok büyüktü arkadaşlar. Civanın yoğunluğu büyük olduğu için deneye daha hakim oluyordu ve kontrol değişkenlerini sabit tutabiliyordu. Peki 76 santim civa çıkıyordu bu şekilde deniz seviyesinde yaptığında. Ayrıca şu P0 arkadaşlar açık hava basıncının gösterimi. Açık hava basıncı P0 ile gösterilir diyeceğiz. Peki bunu civa yerine suyla yapsaydı ne olurdu? Suyun yoğunluğu civadan daha küçük olduğu için arkadaşlar benim daha büyük bir boru kullanmam gerekirdi. Bu şekilde daha büyük bir boru kullanması gerektiği için deneye hakim olamayacağı için Torricelli ne yapmış? Civa kullanmış. Sorularda karşıma eğer civa yerine su kullanmış olsaydı ne değişirdi diye gelirse ne diyeceğiz arkadaşlar? Daha uzun bir cam boru kullanması gerekti diyeceğiz. Kullanmamasının sebebi ise deneyi daha kontrollü bir şekilde yapmaktır diyebiliriz. Peki arkadaşlar, açık hava basıncını nasıl anlarız? Bu deneylerimiz var arkadaşlar. Bu deneyler sorularda karşınıza çıkıyor. Bunları gördüğümüz anda açık hava basıncı açıklanmaya çalışmıştır ya da cevaplarda açık hava basıncını arayacağız. Şimdi arkadaşlar açık hava basıncını nasıl anlarız? 1. Ağzına kadar su dolu bardağın üzeri kağıtla kapatılıp ters çevrildiğinde suyun dökülmediği görülür. İşte arkadaşlar biz burada açık hava basıncını varlığını kanıtlamış oluyoruz. Magdeburg deneyine bakalım arkadaşlar. Yarım küreleri hava almayacak şekilde birleştiriyor ve kürenin içerisindeki hava boşaltıldığında kürelerin birbirinden ayrılmadığını görüyor. İşte biz burada arkadaşlar açık havanın varlığını kanıtlamış oluyoruz. 3 diyoruz arkadaşlar, ısıtılan teneke kutu deneyi. Teneke kutuyu ısıttım. Belirli bir süre sonra teneke kutunun içine doğru büküldüğünü görüyorum. Burada da teneke kutuda açık hava basıncı deneyini ispatlamış oluyorum. Çay tabağı ve çay bardağı deneyi. Islanan çay bardağı ile bardak arasına su girdiği için arkadaşlar birbirlerine yapışıyor ve çay tabağı bardakla birlikte havaya kalkıyor. İşte biz burada yine neyi ispatlıyoruz? Açık hava basıncını ispatlıyoruz arkadaşlar. 5 diyoruz, haşlanmış yumurta deneyi. Bu soru sık sık karşımıza çıkıyor. Bir bardağın içerisine kağıt parçalarını atıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu bir cam şişenin içerisinde kağıt parçalarını atıyoruz ve üstüne haşlanmış bir yumurtayı koyuyoruz. Yumurtanın içine düşmediğini görüyoruz. Belirli bir süre sonra kağıt parçaları yanmaya başladıktan sonra içerideki basıncı bitiriyor. İçerideki oksijeni bitiriyor. İçerideki oksijen bitince ne olacak arkadaşlar? İçerinin basıncı azalacak. Basınç azalırsa dışarıdaki açık hava basıncı haşlanmış yumurtaya bir basınç yapacak ve haşlanmış yumurta içeriye düşecek. İşte biz burada ne anlayacağız arkadaşlar? Açık hava basıncının varlığını anlayacağız. Ayrıca ne diyeceğiz? Açık hava basıncı içerideki havanın basıncından büyüktür diyeceğiz. Devam edelim arkadaşlar. Günlük hayattaki gaz basıncı örnekleri. Bunların hepsi tek tek sorularda karşımıza çıkacak. Lütfen hepsini dikkatli bir şekilde öğrenelim. Pipet ile meyve suyu içmek için boya makinelerinde, emme basma tulumbalarda, yangın tüpü, mutfak tüpü ve oksijen tüpünde, otomobil hava yastıklarında, elektrikli süpürgenin tozu çekmesinde, vantuz balıklarının cama yapışmasında, vakumlu poşetler içerisindeki havanın alınmasında, tıkanan lavaboları açmakta kullanılan lavabo açıcılar. Şöyle pompalar şeklinde yapıyoruz ya arkadaşlar. İşte orada da gaz basıncından yararlanıyoruz. Çay demliğinden çayın daha fazla akması, Ve deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncının azalmasından dolayı kulaklarımızın tıkanması ve burnumuzun kanamaya başlaması arkadaşlar bize gaz basıncının varlığını ve gaz basıncının örnekleri olarak karşımıza çıkar. Şimdi gaz basıncını da burada bitirdik arkadaşlar. Basınç ünitesini burada bitirmiş bulunmaktayız. Lütfen bu üniteyi önemseyin. Bu örneklere, özellikle bu örneklere dikkatli bir şekilde çalışın. Size bu konuda kolaylıklar diliyorum. Hepinize şimdiden kolay gelsin arkadaşlar.